Şu ceviz.
Günaydın, Kozan Göller Yaylası'ndan merhabalar. Biz Gezit Dağı'na tırmanmayı düşünüyoruz. Şu an o yolda ilerliyoruz. Sabah 5'te Yunusların evinden hareket ettik. Yolda bir yerde kahvaltı yaptık, mola verdik. Yarım saat kadar. 1,5 saat kadar yolumuz vardı. Yolu tamamladık. Şimdi tırmanışa başladık. Çıkacağımız zirve 2230 metre ile Gezit Dağı'nın zirvesi. Şu güneşin olduğu tepelik yer. Yunus'la Burak ilerliyor. Arkalarından ben de takip ediyorum. Umarım bu sefer başarılı oluruz bu zirvede. 2019 yılının Nisan ayında denemiştik. Bugün 14 Temmuz 2022. Tekrar bu zirveyi deniyoruz. İlk çıkmayı denediğimizde kar yağışına yakalandık. Tipi vardı yukarıda. Üşüdük. Yemek yedikten sonra, yemek molasından sonra zirveye çok az kalmıştı. Ama zirveyi tamamlayamadan geri dönmek zorunda kaldık. Araya bir 3 senelik boşluk vermiş olduk. Tekrardan bu zirveyi deniyoruz. İlk molamızı veriyoruz. Şu an orman sınırına ulaşmış bulunmaktayız. Az önce aşağıdan başlamıştık yürüyüşe. Şimdi buradan ormanın arasından devam edeceğiz. Yukarılara çıktıkça orman sınırı kaybolacak ve zirveye yaklaşmış oluyoruz. Onun göstergesi. Zirveye çıktığımız zaman da orada zirveye çıkarken de tabii birkaç tane mola vereceğiz. Ama asıl molamızı zirvede vereceğiz. Ve zirvenin tadını çıkaracağız hep birlikte. Hadi bakalım. İlerliyoruz.
Mesela bundan
Çok dik.
buradik
Kaç derece var? 45.
45 var.
45 derece rahat var. Belki 60 derecesi bile vardır.
Yunus. Çok güzel.
Şu an serin.
Gitgide yerden biraz daha yükseliyoruz. Şu an tahmini olarak 1650 metre rakımdayız.
Tepe dediğim burası mıydı?
Daha var. Ufaktan güneşi görmeye başladık tekrar. Biraz daha yükseldikçe orman sınırı azalacak demiştim. Galiba ona doğru yaklaşıyoruz.
Evet, şimdi rota belirledik. Şu kurumuş ağaçların olduğu, belki göremiyorsunuz ama kurumuş ağaçların olduğu yerden çıkıyoruz. Sonra şuradaki zirveye ulaşacağız. Kısa kısa molalarla yola devam ediyoruz. Zirveye doğru ilerliyoruz. Yaklaşık kaç metre daha yükselmemiz gerek? 400-500 metre kadar yükseliş kazanırsak zirveye ulaşıyoruz demektir. 400-500 metre yapılabilir. Yani şu an saat 9 civarı.
Çıktığımız yer bak orası.
Efendim?
Çıktığımız yer.
Evet. Çıktığımız yerde şurada şöyle evler var. Görünüyor mu bilmiyorum ama bu evlerin olduğu yerden çıktık. Şimdilik problem yok.
Zencir.
Gayet iyi gidiyoruz. Bir saate falan zirvede oluruz diye tahmin ediyorum. Aşağılardan bir ses geliyor. Çoban var. Çobanın sesi geliyor. Bu şekilde ara ara dinleniyoruz. Bu dinlenmeler, soluklanmalar bize iyi geliyor. Gitgide yükseliyoruz. Bugün bu zirveyi yapacağız. Bundan eminiz. <clears throat> Şunlar çok güzel kokuyor. Ne bunlar Yunus?
Karpuz gibi o yani. Yarpuz var mı?
Yarpuz değil mi bu?
Ben korkan nerede bir tane?
Burağın koku duygusunu tatmin edelim. Ha. Ha. Çok güzel kokuyor. Değil mi?
Böyle yakından koklayınca o kadar iyi değil de.
Uzaktan daha güzel, evet. Eline sürtünce böyle kokusu kalsa öyle değil, hafif hafif. Arkadaşlar biz burada dağ kekiği bulduk. Tabii ki köklerinden almıyoruz. Şöyle boyun kısmından ala ala. Her zaman ele geçmez bu. Çok güzel, çok lezzetli. Bak tadına bakayım.
Acı oğlum.
Acı oğlum, ne lezzetlisi.
Acı ama kuruduğu zaman efsane olur bu.
Çaya
Ve orman sınırını geçmiş oluyoruz şu an. Evet. Kafamıza taş yuvarlama Burak. Güzel manzaralar burada kalıyor. Birazdan zirveye ulaştığımızda doya doya bu güzel manzaraları izleyeceğiz.
Şunun içine alsana.
Birazcık da dağ çayı topladım. Akşam bunu içeceğim.
Şunun içine daha şöyle kekik alsana.
Burak'ın eline arı soktu. Var mı bir şeyin, iyi misin?
Çıkarım ben bunu.
Burak iyi misin? <laughs> Evet, Burak'ın eline galiba şu arı soktu.
Yere sokan.
Hadi beyler, hadi beyler.
Ha, Feke Dağı'nı da gördüm.
Zirveye biraz daha yaklaştık. Biraz daha mesafe kat etmiş olduk. Buralar küçük küçük tepeler. Tam zirve değil. Ama bu zirveye çok yakın olduğumuzun göstergesi. Şöyle tepeleri aşağı aşağı zirveye ulaşacağız. Müthiş bir rüzgar var, müthiş. <laughs> Mükemmel bir rüzgar. Çok zor şartlar altındayız. Çok fena bir rüzgar var, çok fena şartlar. Evet. Şu kelebek rüzgara rağmen böyle uçuyor. İnanamıyorum ya. Biz ayakta zor dururken. Az önceki tepeyi aştık. Şimdi karşıda bir tepe daha var. Bu Gezit Dağı'nın zirvesi. Şu şekilde sıra dağlar şeklinde uzanıyor. En büyük zirve burası. 2390 metre ve biz buraya tırmanacağız birazdan. Şimdi biraz yemek molası verip birazdan oraya tırmanışa geçeceğiz. Yemek molasına geldik. Şimdi hazırlıyoruz bu şekilde. Aparatifler var. Ton balığı var, barbunya var, ekmek var, ceviz var, domates, salatalık var. Onları yiyeceğiz. Göller manzarasına karşı şu şekilde bir menümüz var. Biz yemeye başladık. Karnımızı doyurmak lazım. Çok acıkmışız. Yemek molamız bitti. Şimdi tırmanışa devam ediyoruz. Rüzgar bizi yine zorlamaya devam ediyor. Hadi bakalım bize uğur getir. Sevgili Uğur Böceği. Ve Gezit Dağı'nın zirvesindeyim.
Hiç kolay olmadı. Gerçekten çok zorlandık buraya çıkana kadar. Rüzgar ayrı bir dert. Tırmanış ayrı bir dert. Yaklaşık 5 saat oldu. 5 saatte zirveye varabildik. Biraz yavaş geldik. Az sonra etraftaki dağları tanıtacağım. Çünkü çok güzel dağlar var etrafta. Çok bilindik, tanındık dağlar var. Hepsini birazdan size ismini söyleyeceğim. Evet beyler, hoş geldiniz zirveye.
Oh!
2290 metreye merhaba.
Zirvedeyim, duyamıyorum.
<laughs>
Bakın şuradan kuşlar uçuyor bak kayalar.
Aynen aynen. Ne? Yunus, hislerini alalım. Ne hissediyorsun bu zirve faaliyet hakkında?
Çok güzel manzarası var her iki tarafında da. Bu tarafta Bağdaş Yaylası galiba.
Tanıtmaya geçmeden önce ben Burak'ın da görüşünü almak istiyorum. Burak, ne hissediyorsun? Nasıl geçti?
Müthiş yorucu ama müthiş keyifli. Hani çok mola verdik. Biraz daha aşağıdan başladık tırmanmaya.
Evet, yolumuzu biz uzatmışız farkında olmadan.
Ama evet, Allah
İniş kaç saat sürer Yunus?
İşte 2,5 saat falan sürüyor. Kayalar çok güzel olmuş ama onun arasında kar olabilir. Şu arada.
Orada mı? Şurada mı?
Aynen.
uçurum mu orası?
Hopka Dağı'na benziyor. Hopka Dağı'nın kayalarına benziyor.
Aynen. Zaten aynı kayaçlar bak bunlar. Konglomera taşı.
Şu kayaların hepsi rüzgar aşındırması. Sel de tabi geliyor, bunu aşındırıyor. Mükemmel bir manzara var bu tarafta. Bu taraf Kadirli. Bu taraf Kozan sınırı.
Evet bak. Burada kar.
Bu taraf Saimbeyli. Şurası Çığşar Yaylası mı görünen yer? Yine 2300'lerde.
Aynen. O civarlar.
Şu ileride görünen kel bir dağ var. Düldül galiba o. Bak tam ileride çok.
Aynen. Orası Düldül.
Düldül.
Şurası da Uludağ. Az şu tarafta başkonuş.
Uludağ. Başkonuş, Maraş Başkonuş.
Ağaçlık olan yer aynen.
Maraş. Şu görünen ağaçlık kısım. Biraz daha aşağıda.
Aynen oralar Maraş. Antep.
1800 metre falan oralar.
Aynen.
Şu ileride de hayal meyal görünen yerler Amanos Dağları.
Evet.
Osmaniye'nin olduğu Gavur Dağları, Nur Dağı. Bu şekilde devam ediyor. Şu ileride
Burası Yirce. İlerisi.
şurası Yerice kayın ormanları var orada. Doğa yürüyüşü çok güzel oluyor. Sonbahar mevsiminde orada çok güzel doğa yürüyüşü oluyor. Böyle gruplar falan geliyor.
Kayın ağaçlar.
Gayet güzel oluyor.
Burası Göller Yaylası.
Şurası Göller Yaylası.
Yunus.
Şu ileride böyle en uzakta görünen yer Aladağlar.
Aladağ.
Bu Niğde, Adana sınırını oluşturan Aladağlar.
Evet. Bura Bakırdağ. Feke'nin en yüksek yeri.
Evet, buraya biz çıkmıştık. Şurada bir Bakırdağı var. Şöyle gözüküyor.
Bakırdağ'ın arkasındaki karlı yerde Erciyes.
Evet evet, arkasındaki de Erciyes. Şu sağ tarafları tam bilmiyorum.
O taraf Tufanbeyli tarafı.
Oraları söyler misin?
Beydağ var. Yine Kayseri ile sınır.
Orada biz Tekneli diye bir dağ vardı.
3075 metre.
Oraya da çıkmıştık.
Evet.
İleride.
Şu arada tam şu ilerideki ağaçlık yerde de Hançer Deresi Milli Parkı var.
Evet. Öyle mi?
Göksun'la Saimbeyli'nin sınırını Milli Park.
Evet.
Yaban hayatı da var orada. Bu tarafa doğru yine Tufanbeyli, Sarız,
Kayseri Sarız.
Kayseri, şu taraf Elbistan, Afşin, Göksun tarafı. Bu taraf.
Evet, geçen sene oradaki dağlardaydık. Ağustos başı, Temmuz sonu o civarlarda yine Afşin'in dağlarında olacağız. Zirve faaliyetini sonlandırdık. Şimdi aşağı doğru iniyoruz. Tahminimize göre 2,5 saat sonra araçların bulunduğu noktaya ulaşmış oluruz. O zamana kadar yoldaki güzellikleri göstereceğim. Arkadaşlar şimdi şu aşağıda görmüş olduğunuz sırtı takip edeceğiz. O sırtın altında orman yolu var. Yol şeklinde olduğu için bu şekilde <laughs> bakın düşüyordum. Böyle kayma ihtimalimiz sıfırlanacak orada. O yüzden bir an önce o sırta inip oradan aşağıdaki yola kavuşmayı planlıyoruz. Güneş kremi sürmeme rağmen kollarım bayağı yandı. Bunun acısı diğer günlerde çıkacak. Şu an bir şey hissetmiyorum. Sadece renk değişikliği olmuş. Bakın arkadaşlar ne bulduk. Bu bir fosil. Yunusun dediğine göre bir deniz canlısının fosili. Daha önceden burası deniz olduğu için deniz canlısının fosil olma ihtimali çok yüksek. Çok ilgi çekici, çok güzel bir materyal. Evet. Etrafta çok fazla çiriş var. Şunlar hep çiriş. Şunlar. Pırasaya benzeyen bir şey. Yemeği yapılıyor. Burada da tek başına kalmış bir ardıç ağacı var. Şimdi bunun gölgesinde birazcık dinlenelim, mola verelim. Ondan sonra devam edeceğiz. Yunus bizi her zamanki gibi dağa çıktığımız yoldan değil de farklı bir yoldan indirmeyi planlıyor. Şimdi dere yatağına soktu bizi. Kaya kaya ilerliyoruz. Yol bizi nereye getirdi? Az önce çoban vardı geride. Ona sorduk. Yolumuzu kaybettik biz. Çıktığımız yoldan inmezsek sonuç böyle oluyor işte. Yolu kaybettik. Bu tarz yerlerden geçiyoruz. Yol kaybettik, yol bulduk, bir şeyler yaptık. Hepimiz yorgunuz. Şimdi hala dönüş yolunu arıyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Saatlerdir yürüyoruz. Hala aşağıya olan mesafemiz en az 250-300 metre. Neredeyse toplamda 25 kilometre oldu yol. 12-13 kilometrede bitecek yol iki katına çıktı. Bakalım, kararmadan inmemiz lazım ama. Çünkü şuraya indiğimiz zaman otostop çekeceğiz mecburen. Oradan da araçların olduğu yere yürümek çok uzun zaman alır zaten. Umarım biri durur bizi alır. Tabi bu yol aşağı iniyorsa. Sonunda ortak bir karar aldık. Aldığımız ortak kararsa şuradan yola doğru artık iniyoruz. Umarım şansımıza otostop çektiğimiz zaman bizi alacak birisi denk gelir. Yoksa en az 4-5 kilometre daha yürüyeceğiz. Onunla beraber bugün toplamda 30 kilometreye geçmiş oluruz. Bunu hiçbirimiz istemiyoruz. Bir tane arkadaş orada kaldı da onları alacağım arabayı alıp.
Nerede var?
Yukarıdalar he. Geliyorlar onlar da yola doğru. Bir gezite çıktık. Orman yolundan indik sonra da.
Ya siz de vardınız mı oraya?
He?
Çadır olanlara vardınız mı?
Vardık vardık he. Çoban vardı orada. Yukarıda.
Yani çadıra vardınız, ev vardı mesela. 3 tane ev olacak.
Vardı, ortasında göl vardı bir tane. Şimdi oradan çıktık işte.
Şuradan yukarı çıktınız buradan.
Şu aradan çıktık şu.
Orada.
Daha ileriden çıktık şuradan. Şimdi arabanın orada gösteririm. Tam arabanın olduğu hizadan çıktık. Sağ olasın abi durduğun için.
Kardeş burada hem insan olur, dur dedin mi dururlar. Şey olmaz.
Evet evet.
Böyle yere öyle. Bakma sen Adana'da Kozan'da almazlar da.
Abi isim neydi?
Yunus.
Yunus abi memnun oldum. Allah razı olsun.
Ben de memnun oldum.
Çok sağ ol.
Sağ ol baba. Ne demek lan?
Çok teşekkür ederim. Yolun açık olsun.
Sen de yolun
Hadi sağ ol. Arabaya sonunda ulaştım. İlginç bir deneyim oldu. Sağ olsun abi buraya kadar getirdi. Yaşasın. Şimdi Yunus'la Burak'ı almaya gidiyorum. Yunus'la Burak bitmiş. <laughs> Selam gençler.
Yolda kaldık. Ayaklarımız su topladı.
<laughs>
Para üstü yok.
Ne parası lan, siz bana para verin.
Çek lan!
Traktörü otostop çektim oğlum.
Evet, duydum.
Dediler lan traktöre ben de gitti arkadaşım dediler.
Oğlum.
Evet arkadaşlar, Gezit Dağı macerası burada sona eriyor. Bayağı maceralı, bayağı atraksiyonlu, bayağı.
Saat 8.30'a geliyor.
Evet, saat akşam 8.30'a. Sabah 7.30'da buradaydık. Tam 13 saat sürdü. Neyse, daha sonraki gezilerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.